Aleyküm aleykümselam. Bugün ne öyle konuşuyorum biliyor musunuz? Ramazan bayramı öyle konuşuyorum. Neyse. Bir arkadaşlar söylerken bir aynı seslendirme vardı. Ama izleteyim. Bakın. Ana orada var. Kutucuklar öyle yapmıştı. Size göstereyim. Evet. Kutucuklar ayrı. Orada seslendirme vardı. Onu izleteyim.
İyi ki varsın kuzucuk.
Bakın. O seslendirme hangisiymiş? Gelin size göstereyim. Evet. Kare kutucuk söyleyen kav karakter. Size göstereyim. Evet. Bu karakter adı onu ne diyor? Bunu yollarda belirteyim. Evet. Kutucuk, kutucuk karakter söyleyen o. Evet. Yani seslendirme onun da vardı. Ama neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Neler kalp hatası olursa olsun. Yani seslendirmeyi istiyorsanız abone olarak bildirimleri açmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.